Bir nebze. Ya Illima deyince aklıma bir daha dövüşçü geliyor çünkü
Burada en iyi Udyr olmaz mıydı ya? Size meraktan soracağım yani.
yani sol için emin değilim
Abi burası
Aatrox mu?
ama
hasarda hasarda mı eksiklik düşündüler? Bence Udyr onu da bir nebze verebilen bir şampiyon.
olurdu, olabilirdi yani.
Udyr bayağı veriyor ya rakip arasında.
Daha garanti. Daha garanti olur ama yani burada oyuncu profili olarak dövüşçü bir üst koridor yapısında e, Aatrox'ta.
E, kimse tanklamıyor da bu.
Ya Nautilus ucundan <laughs> yani destek tank olarak.
Ya belki oyuncu tercihiyle alakalıdır. Yani o adam oyuncu oynamıyorsa yapacak bir şey yok tabii Japonya'da ama e, Beşiktaş tarafından daha önce hiç görmediğimiz bir üst üçlü, yani solo lane'ler. Değil mi?
Hı hı.
Onlardan daha önce görmemiştik.
Evet.
Evet.
Biraz oynadıklarının dışına çıktılar. Onlar da iki, iki haftadır farklı şey gösteriyorlar. Merak ettim yani.
Yani her çıktıklarında da bir e, galibiyet alamadılar.
Evet.
Osman bedava bir güçlendirme çalmış oldu.
Bu arada Hun direkt kule altı, bir de sıçra Hun aldı skoru ilk kanı.
Oo, çok tehlikeli.
Düşecek belki ama hiç sorun değil burada.
Düştü.
Her kaçan minyon Hun için avantaj. Bu arada burayı oynamak istiyor Beşiktaş.
İstiyorlar mı savaş?
Padilla sıçrası var ve kullandı da ama Zergsting'den çok iyi bir zamanlama. Mojito önde kaldı şimdi.
Boyutu altı değil.
Onun da sıçrası var. Tutuştur var üzerinde. Mojito sanırım düşmeyecek. Çok az canla çıktı. Şimdi içeri giren bir daha iki kişilik bir ulti duvarın diğer tarafına.
Güzel ulti, güzel ulti.
Kendi düştü orada Osman ama bir tane skor buldu takım arkadaşları. Zergsting de düşüyor yalnız. Osman çok iyi toparladı burayı. Çıpa'dan güzel yana adım. Kovalamaca sürüyor. Mojito'nun peşinde hala Osman.
Osman
Osman dönüştüğü anda onun üzerine bir sersemletme ve Beşiktaş burada skorları bulan taraf.
yetişti.
Ne bu arada ilk ejder Misa Kabasakal'a gitti. Sırada Bulut var.
Bu takasların her birinde çok yük kasıyor Aurelion Sol. İstiyorlar.
Evet, üste dönüş engellendi. Osman bir sersemletme.
Öldü.
Lima ultisini açtı burada. Osman ilk pozisyonda ultisini kullanmayı tercih etmedi ama sıçrayacağı yeri çok iyi tahmin etti Osman.
Çok iyi oyun.
Illima skoru.
Tular atlaması.
Tutuşturdu, atıldı üzerine. Dice geliyor buraya doğru şimdi. Padilla'nın sıçrası var. Ama yine de onu kurtarmayacak gibi. Skor burada Dice'da. Bir ekstra yakalamayı başardı Misa Kabasakal. Zergsting'in hamlesiyle beraber.
Ya bir de bu skor ejder anlamına geliyor. Çünkü Padilla yokken bu ejdere herhangi bir şey yapamaz Beşiktaş. İkinci ejderi alacakmışsa ve dediğin gibi ruh eğer çok kuvvetli bir şey gelirse büyük bir tehdit olabilir. Özellikle alev ruhu gelirse Jin'le birlikte çok korkutucu olabilirler.
Ve daha ruhu.
Artıya geldikten sonra gerçekten işler çok korkunç olmaya başlıyor karşı takım adına.
Bu arada alt koridor çok kalabalık. Holyphoenix sıçra kullandı ama oradan da Padilla geldi.
Çok tehlikeli burası.
Yani dört bir taraftan çevirdiler alt koridorda Holyphoenix'i.
Güzel yakaladılar da istiyor bu sırada devamını Miravi burada.
Evet, Zergsting Çıpa ile uzaklaştı buradan. Yani Riley'in kristal asası olduğu için Mireu'ya yakalanmak biraz sıkıntı. Neyse ki Çıpa ile uzaklaştı Zergsting. otuz saniye sonra Ejder var. Ejder öncesi Kaori'nin sıçrasını kaybetmesi büyük dezavantaj Beşiktaş için. Padilla ve Osman
O karşı karşıya geldiler.
Ben yan tarafta bekliyorlar. Zergsting Mireu üzerine bir derin darbe gönderdi. Mireu kuvvetli ultisini açıyor.
Güzel halı.
Uzaklardan açılan bir son perde var. Zergsting düştü. Devamında Padilla takası geliyor. Bir çift aradan. Ulti elinden çıkardı Dice ama o da düşüyor.
Osman!
Ve Mojito'nun da buradan çıkışı yok. ikide iki Osman'da. Toplamda üç skor buldu Beşiktaş. Karşında sadece Padilla skorunu alabildi Misa Kawasaki. İşler gayet yolunda. Hem rakiplerinin e, ejder ruhu yolunda ilerlemesini ortadan kaldırmış oldular.
Ona bir şeyler yapman gerekiyor.
Bu arada üst koridorda Hun yakalandı ve buraya kadar altına Holyphoenix'e gitti.
Çok önemli skor. Çok önemli skor. Ebedisi bitti Oli'nin.
Ya bu çok önemli. Ee, bir de şöyle bir durum var. Şimdi Hun ışından olmadığı için her zaman Baron'a yakın olan koridorda oynamak zorunda.
Evet, haklısın.
Ve bu tarz noktalarda da cezayı kesebiliyor tabii rakibi. Orta koridorda şimdi bir hamle görecek miyiz bakalım. Mızrak tutmadı Mojito'dan. Zergsting burayı oynamak istiyor.
Osman.
Biraz fazla önde kaldı Zergsting. Lima geldi yan taraftan, Zergsting erken düşüyor. Osman pasifi devreye girdi. Sıçrayı da kullandı.
Güzel yakaladılar.
Osman'ı almayı başarıyorlar. Dördüncü mermi Padilla'ya isabet ediyor ama daha fazla bizi kovalamayın ultisi geldi Mireu'dan. Öyle bir oyun oynamadı Lima. Öyle bir açı vardı çünkü. Bu arada Zergsting çıpayı duvara atamadı.
Yakalandı Padilla. Zergsting.
Arada kalıyor şimdi. Bir dengeleyici de bırakıldı oraya.
Güzel halı.
Zergsting'e çıkışı yok. Mojito uzaklaştı belki ama otuz saniye boyunca sayı avantajı var Beşiktaş'ın.
Zersting'in dikkat etmesi gerekiyor. Zersting'i yakalayıp üzerine çok iyi oynuyorlar. Ve sonrasında haritada kontrol elde ediyor Beşiktaş.
Bu arada full mana bir de mavi güçlendirmeli bir Aurelion Sol varken Baron çok hızlı erir.
Evet, gerçekten Q Q'ya basılı tutuyor şu an Mireu.
Baron yarı canda.
Ya Mojito çalmayı denemeli bence. Dyson ultisi de var.
beş bin can. Baron'u bıraktı Beşiktaş. Şimdi araya girdiler.
Güzel güzel oyun.
İki kişiyi birden yakalamayı başardı Padilla. Ve burada önce Dice skoru. Mojito biraz hayatta kaldı ama daha fazla hayatta kalması mümkün değil. Çekim kuvveti de var. Tertemiz skorları topladıktan sonra rahat bir Baron olacak Beşiktaş için.
Padilla çok güzel gördü. Yapması gerekeni yaptı. Zaten burada kesinlikle şey yapmamaları lazım. elli elli kesinlikle bırakılmaması gereken bir pozisyon. Bunun da farkındalar.
Burada Hun'un üzerine bir çıpa. Burada ekstra istiyor Misa.
Oli'nin hasarı var.
Ve Hun'u artık bıraktı Padilla. Yaklaşmadı. Şimdi geri döndü ama son vuruş çıktı Holy Phoenix'ten.
Kite'layabilir Oli burayı.
Bir skor daha çıkar mı diye bakıyorum. Trashed de tuttu. Arka taraftan hasar geliyor Mireu'dan. Her ne kadar Zergsting düşmüş olsa da bu arada Astral Seyahat reset aldı ve Mireu. Öyle bir ejder oldu ki artık ondan kaçış mümkün değil.
Ya Oli...
beş sıfır sekiz oldu Mireu.
Osman'ın oyunu ekstra ki Viego ile Viego özel olmayan, Viego özel olmayan bir kompozisyonda böyle performans vermek daha da zor.
Evet. Ve bu tarz kuşatmalarda çok işe yarıyor tabii. Zergsting şöyle öne bir adım. O bu arada Zergsting yakalandı. Zergsting derin darbeyi de çıkaramadı elinden.
Osman
Mojito biraz ön tarafta şimdi. Yani Çıpa kimseyi isabet etmeyince
daha çok riske girmemek istedi Osman. Yeter dedi bu kadar.
ve ölüm süresi an itibariyle yirmi saniye Zergsting'in. Buradaki inhibitor kulesini bence bırakmalı Misa. Çünkü alacakları skorlarla beraber oyunu bitirebilirler.
Evet, kule altı isteyecekler.
Mojito ultisi açıkken tanklayabiliyor burayı. Yalnız çekim kuvveti de var. Dengeleyici de bırakıldı. Mojito az canlı hala hayatta. Biraz yakma efekti de var üzerinde ama yetmedi hasar. Ve istediğini alan taraf Beşiktaş.
Evet, burada iki inhibitörü de düşüreceklerdir.
İki inhibitör.
Alt inhibitör biraz riskli olabilir ama
Zorlayacaklar mı bakalım. Bir deneme daha isabet bulmadı. Ve alt taraftaki inhibitörü bıraktılar. Azir Kulesi de dikildi oraya.
evet, almaya çalışsalardı bunu çok zor olabilirdi. Tehlikeye girebilirlerdi. Çünkü yakalanıp ölmeleri demek. Yani Varus ve Aurelion Sol'un üstünde çok büyük hedef altınları var. Onların Azir'e veya Jhin'e gitmesi oyunu zora sokabilir. Burada Jhin'in bombardıman topu ve Dominik almak istiyor.
Evet.
O iş
Orada Beşiktaş üste dönmedi. Buraya oynamak istiyorlar. Çünkü canlar azaldı.
tehlikeli olabilir.
Özellikle İllima yarı canda. Ve Dice de üst koridordayken acaba oynayabilir miyiz diye düşündüler. Mojito hala burada. Üste dönmeye çalışan Osman'ı yakaladılar ama kim kimi yakaladı?
Yakaladılar.
Geri döndü Osman. Zergsting alacaklar. Pasifte devreye girdi. İllima yalnız başına kalıyor. Sıçrasa da buradan çıkması mümkün değil.
Burada biraz hava giden avlandı ama Jhin ve Azir burada değilken ya Osman'ın sadece üste dönmesini e, bozmak yetecekti. Zergsting ama sanırım bir iletişim sıkıntısı yaşandı ve Q attı Osman'a.
Bence kalanların üste döndüğünü düşündüler.
Olabilir. Tek başına yakalandıklarını düşünmüş olabilirler. Ama her türlü bir taşıyıcı olmadan çok riskli bir hareketti o. Sert bakışlar atıyor Baron'a şu an.
Çok da zor olmadı.
Ya benim beklemem kısa sürdü açıkçası. Çünkü
Ya bir an, bir an orta koridora doğru ilerliyordu Beşiktaş tarafı. Acaba Ejder'e mi gidecek diye düşündüm ama tabii Baron çok daha cezbedici orada. Ve Ejder'le hiç uğraşmadan direkt olarak oyunu bitirmeye doğru ilerliyorlar.
evet, şu anda üç inhibitörü de açtılar. Yani açmamışlar. üç inhibitörü açmaya oynayacaklar. Tutması çok zor Misa'nın burayı. Dediğim gibi bence Azir'in artık burada bir şeyler denemesi gerekiyor. Başka...
Ama denemeden önce de dürtüldü. Yani yüzde kırkı gitti canının. Şimdi bir çıpa tam zamanda bir ulti Osman'dan.
Aatrox.
İllima geldi arka taraftan. Osman'dan iyi sıçra. Tüm oda üzerine topladı ve çıkmayı başardı buradan. Mireo geliyor yan tarafta kullanılan bir ulti.
Ultiye bak ultiye.
Herkes uzaklaşmaya çalışıyor. Dice savaşa giremeden yüzde yirmi cana düştü. Ve Misa Kabasakal buradan geri çıkmak zorunda. İnhibitör kulesi düşecek. Devamında inhibitöre yetişebilecekler mi acaba?
Aurelion Sol orada gerçekten o yakalandı.
Bir çıpa daha geldi. Trajedi de geliyor. Hu'ndan kullanılan bir Zhonya var.
Çok güzel bir engage.
Şimdi araya girmeyi başardı Padilla. Hu'nu da kovaladı. Kullanılan bir hazır ultisi var ama Osman çıpayı atıyor ve yakalıyor Dice'ı. Ve Beşiktaş otuz iki dakikanın sonunda Misa Kabasakal'a karşı galip gelerek altıncı haftaya galibiyette başlıyorlar. Geçtiğimiz hafta Beşiktaş için hiç iyi sonuçlanmamıştı ama bu hafta alınan galibiyet ve net performans yine liderlik yarışında güncelleyecektir Beşiktaş'ı.